Sevgili izleyicilerimiz merhaba. Bu ayda biz Lion'ların global hizmetlerinden olan görme çalışmalarıyla karşınızdayız. Yanımda Görme Komite Başkanımız Yiğit UZUNHASAN var. Yiğit Başkanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk başkanım.
Yiğit Başkanım, çok yoğun çalıştığınızı biliyorum. Ee, bunun için bize zaman ayırdığınız için size çok teşekkür ederiz. Size üç tane kısa sorum olacak ve bu soruları cevaplarken de sizin ve ekip arkadaşlarınızın görme engelliler için neler yaptığını bize açıklamış olacaksınız. Birinci sorum, görme engellilerin tarihçesinden bize bahseder misiniz?
Görme hizmetlerinin tarihsel boyutundan bahsederken Helen Keller'dan bahsetmeden olmaz. Helen Keller, görme engelli bir aktivist olarak görme ile ilgili çok güzel çalışmalara imza atmış birisidir. Bu nedenle de kendisine körlerin meleği denmiştir. Lionların görme ile ilgili yaptığı çalışmalardan dolayı Helen Keller de Lionlara körlerin şövalyesi diye seslenmekteydi. bin dokuz yüz yirmi beşten beri Uluslararası Lions aldığı kararla görme ve göz nurunu koruma üzerine büyük hizmetler yapmaya karar vermiş ve dünyada sayılı kuruluşlardan birisi olmuştur bu sayede. bin dokuz yüz yetmişte kurulan Sight First fonu ile beraber bugüne kadar beş yüz milyon görme engelli vatandaşa hizmet götürülmüştür.
İkincisi, görme engelli olan bireylerimizin yaşadığı zorluklar ve bunları aşıp aşamadıkları.
Görme engelli bireylerin karşılaştıkları zorluklardan bahsedecek olursak, erişilebilirlik, sosyal hayat ve istihdam ana başlıkları altında toplayabiliriz bunları. Erişilebilirlik, ulaşım, binalar, teknoloji gibi şeylere ulaşmakta zorluk çekiyor görme engelliler. Sosyal hayatta belli ön yargılardan dolayı sosyal hayatta yeterince yer bulamamaktadırlar görme engelliler. İstihdam konusunda da işletmelerin binaları veya e, teknolojileri görme engellilere uygun olmadığı için istihdam oranları düşük kalmaktadır. Peki bu zorlukları aşmada neler yapmak lazım? Evet, sunulan hizmetler, destekler, erişilebilirlik, eğitim, istihdam, sağlık hizmetleri, psikolojik destekler, toplumsal e, bağımsızlık gibi alanlarda bütüncül bir yaklaşımla hizmetler götürülmelidir. İşte Lions, bütün dünyadaki Lionlar ve Türkiye'deki Lionlar bu hizmetlerin bir ucundan tutarak Toptan bakıldığında bütüncül bir yaklaşımı sergilemektedirler.
Üçüncü sorumda biz gören insanların göz sağlığını korumaları için neler yapması gerekli?
Evet, e, tabii ki körlük üzerine konuşuyoruz ama engellenebilir görme problemleri de vardır. Bu yüzden de göz sağlığını koruma ile ilgili görenler neler yapmalıdır? Biraz da ondan bahsedelim. Tıp alanına girmeden, doktorların işine karışmadan şunları söyleyebiliriz. Doktorların belirlediği periyotta göz muayenesi ve diğer göze etki yapan tansiyon ve e, diyabet gibi hastalıklarla ilgili rutin kontrollerini yaptırmalılar. Bunun dışında çeşitli testler, sarı nokta testi, renk körlüğü, göz jimnastiği gibi basit tedbirlerle de göz sağlıklarını koruyabilirler. Evet, biz de yüz on sekiz Y Görme Komitesi olarak komite çalışması kapsamında Görenler için Görme Kılavuzu adı altında bir paylaşımda bulunduk. Bunu karekod olarak bütün üyelerimize ve dışarıda yapacağımız aktivitelerde dışarıdaki görme problemi yaşamayan, gören ancak ileride böyle bir problem yaşama potansiyeli olan insanlar için bu kılavuzu karekod olarak kendilerine ulaştıracağız. seksen sayfalık bir çalışmadır. Bu çalışmayı Türkiye Engelliler Konfederasyonu tarafından hazırlanmış ve kendilerinin izinleriyle bunu paylaştık insanlarla. Burada görenler kendileri için neler yapabilirler, görme engelliler için neler yapabilirler ve bu yapılanların topluma ve bireylere faydalarını kapsayan çok güzel bir kılavuz. Komite çalışmalarımıza yön verirken kulüplerimizin hizmetlerinde kılavuz olmayı ve hizmette devamlılığı esas aldık. Bu bağlamda her yıl Ekim ayının ikinci haftası Dünya Görme Günü, Ocak ayının ikinci haftası da Beyaz Baston Günü'dür. Ve çalışmalarımıza hızlı aksiyon almak adına Beyaz Baston bağışıyla başladık ve şu ana kadar iki yüz kırk dört adet beyaz baston kulüplerimiz tarafından ilgililerine ulaştırmak üzere bağışlanmış bulunmaktadır.
Yiğit Başkanım, yapmış olduğunuz aydınlatıcı ve kapsamlı bilgilendirmeler için Lions T V adına çok teşekkür ederiz.
Biz de e, komitemize bu fırsatı verdiğiniz için size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sevgili izleyicilerimiz, önümüzdeki ay bir başka global hizmetimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.